şu rüya gelecek olsa olsa Sabah olup uyanınca Her şey gene aynı şey kalsa Beni unuttu sanıştım Bir de baktım ki işte orada orada Anladım ki çok yanılmışım Beni seviyormuş oysa Onun sesi ta kendisi Geri gelmiş demek Sensiz diyor Yaşanmıyor Aşk bu olsa gerek karanlıkta Sokaklarda elinde bir çiçek Beni arıyor, beni soruyor Hayırdır inşallah Hey neler oluyor hayatta Bir de gerçek olsa olsa Sabah olup uyanınca Her şeyle aynı kalsa Uzun desem uzun değil Yol var önümde Yeşil desem yeşil değil Beyaz bir elbise